Aslında senin evine döndüğünü bilmiyordum. Daniel'in yeni evinin adresini de bilmiyordum. Ben onu aradım ama...
Yenge ben sana çay getireyim.
Hayır, hayır. Zahmet etmene gerek yok. Buraya misafirliğe gelmedim. Burada olmayı hak etmiyorum. Seni haksız yere suçlayan bendim. Bir kere değil, birçok kez zarar verip seni evden göndermeye çalıştım. Bütün bunlar için lütfen yengeni son kez affet.
Yenge, ne oldu?
Bak İman, gücümü toparlamam zor oldu. Bunu kaybetmeden önce konuşmama izin ver. Ben büyük bir hata yaptım. Çok yanlış yaptım. Güzel bir yuvam vardı. Güzel bir ailem vardı ama ben bunun kıymetini bilemedim. Belki de onlara layık değildim.
Yenge, artık her şeyi unutalım mı?
Nasıl unutalım? Evinden ayrılmanın acısıyla başa çıktın. Ya aileni kaybettiğin zaman neler hissettin? Ne yaptın? Ben cennet olan yuvamı ellerimle cehenneme çevirdim İman.
Yenge?
İşte benim takılarım. Belki 2 milyon etmezler. Ama sana söz veriyorum. Paranı yavaş yavaş sana ödemeye devam edeceğim. Bak, lütfen Faysal'a tüm paranı sana verdiğimi söyle. Böylece o dönmeme izin verir. Ben Tipu olmadan yaşayamam. Lütfen İman.
Bunları tekrar yanına al. Bu takıları istemiyorum. Paraya da ihtiyacım yok.
Ama İman,
Faysal abimle konuşacağım. Söz veriyorum. Faysal abimi üzgün görmek beni... Lütfen endişelenme. Faysal abim seni evinize götürecek. Bunu düşünme, sadece bana biraz zaman ver. Biliyorsun, ben şu sıralar henüz sorunlarımı çözemedim yenge. Yoksa çoktan Faysal abimi ikna ederdim.
sen çok iyisin ve hep naziksin. Yüce Allah yolundaki bütün engelleri tez zamanda kaldırsın. Ama ben her adımında sana engel olmaya çalıştım İman. Lütfen bunun için beni affet ne olur.
Artık geçmişi unut. Sana yemek getireyim, aç mısın?
Tipu nasıl canım?
O çok iyi. Danyal abimle birlikte. Seni çok özlüyor.
Lütfen beni Tipu'ya götür İman. Her zaman mutlu ol. <laughs> Sana her an dua edeceğim.
Samya yengeme Faysal abimle konuşacağımı söyledim. Ama Faysal abim beni dinleyecek mi? Samya yengemi affedecek mi? Faysal abim beni dinlemezse Tipu'ya ne olacak? Annesine ve babasına ihtiyacı var. Hayır. Ona bunu yapamam. Bir şekilde abimi ikna etmem gerekiyor.
Ama ondan önce Danyal abimle konuşmalıyım. Danyal abim, Faysal abimle Samya yengemi barıştırmam için bana yardım etmeli.
Annemle babam Maha'nın Ahmer'den boşanmasını istiyor. Aralarındaki her şey bitti. Ve Maha inatçılığı yüzünden hayatını mahvetti.
Maha, bana karşı zalim davranarak kendini cezalandırdın. Alo? Evet İman. Ne düşünüyorsun? Tamam. Evet. O konuyu bugün Faysal abimle konuştum. Sanırım bir itirazı olmayacaktır. Sen en iyisi onu buraya getir. Oturup birlikte bu soruna bir çözüm buluruz. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.